Türkiye'de 9. Yargı paketi taslağı netleşti ancak yeni tartışmalar başladı. Bunlardan biri de etki ajanlığı maddesi.
9. Yargı paketinde yer alan önemli maddelerden bir tanesi de etki ajanlığı. Peki etki ajanlığı nedir? Avukat Şamil Şenalp cevapladı.
Etki ajanlığı devlet otoritesinin korunması ve yabancı devlet veya organizasyonların Türkiye aleyhine yapacağı girişimler noktasında bir önlem ve bunun bir suç olarak düzenlenmesi şeklinde karşımıza çıkıyor.
Maddeyle devletin iç veya dış siyasal yararına yönelik olarak gerçekleştirilen bazı faaliyetlerin cezalandırılması kabul edilecek.
Devletin güvenliği ve iç ve dış siyasal yararlarının aleyhine olmak üzere yabancı bir devlet veya uluslararası bir kuruluş tarafından bu çıkarları ortadan kaldıracak şekilde araştırma yapılması veya yaptırılması kanunda suç olarak düzenleniyor.
İktisadi, mali, askeri, milli savunma, kamu sağlığı, kamu güvenliği, kamu düzeni, teknolojik, kültürel, ulaştırma, haberleşme, siber alan, kritik altyapılar ve enerji gibi diğer yararlar da devletin iç veya dış siyasal yararları kavramı içinde kabul edilecek. Bu gibi yararlar aleyhine gerçekleştirilen faaliyetlerde suçun konusunu oluşturabilecek.
Tabii bunun sınırları yargı uygulamasıyla, Yargıtay kararlarıyla şekillenecek. Elimizde bir madde gerekçesi söz konusu olacak. Bu madde gerekçesi de yargı uygulamalarına tabii ışık tutacaktır.
Türk vatandaşları veya kurum ve kuruluşları ya da Türkiye'de bulunan yabancılar hakkında araştırma yapan veya yaptıranlar hapis cezasıyla cezalandırılacak.
Geçmiş tecrübelere bakıldığı zaman Gezi gibi, onun dışındaki farklı kalkışmalar gibi hep yurt dışı kaynaklı sponsorlar veya organize edicilerin olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Bunların bir noktada önceden önünün kesilmesi ve fiiliyata dökülmemesi noktasında bir süreç, cezai bir süreç bizi bekliyor olacak.